Entity Game ve sevgili izleyenler merhaba. Bugün hep beraber Torment Skill'ini inceledik. Torment Skill'inde yaşanan bir bug'u fark ettik. Bug şu şekilde: Torment esnasında, Torment açılan araya esnasında eğer ki SV ve üzeri, SV ve Life'de olan bir oyuncu mevcutsa Torment skill'inin tutma ihtimalinin duran veyahut da yürüyen veyahut da SV'si olmayan bir karaktere tutma ihtimalinden daha az olduğunu, hatta Life'de olan ve SV'si olan karakterler neredeyse tutmama gibi bir olay olduğunu fark ettik. Buna da nereden kanaat getirdik? PK esnasında priestlerimiz Torment açtığını söylemesine rağmen bazen Atakırlarımız istedikleri damage'i çıkartamıyorlar. Arenaya geçtik. Birkaç arkadaş ortaya priestlerimiz Torment'lerini attılar ve Torment'lerin bazen bazı char'lara değmediğini fark ettik. Bunu iki farklı arenada yaptık. Hem kapalı arenada hem açık arenada. Videonun devamında bunu koyacağım. Entity Game'den ricamız bu bug'un bir an evvel düzeltilmesi. Çünkü burada herhangi bir ibare mevcut değil. İşte tutma ihtimali var, işte belli bir kısmı tutar, belli bir kısmı tutmaz diye. Subside'da tamamen %100 tutmasına rağmen Torment'te aynı şeyi yakalayamıyoruz ve bu da bizim PK'mızın kalitesini oldukça düşürüyor. Ve Entity Game yetkililerinden bunu gerekli mercilere iletmesini ve bu bug'un ivedi şekilde düzeltmesini talep ediyoruz biz oyuncular olarak. Teşekkür ediyorum. Bak şimdi Ahmet Toraş üstümüze. Bana değmedi.
Bak.
Tam önündeyim bak.
Bak.
Tam önündeyim, Torment değmedi bana. Ben açıyorum sana Ahmet. Koş Ahmet. Koş Ahmet. Tor açtım. Değdi mi?
Değdi bu sefer.
Sana bu sefer değdi. Tamam. Şimdi biz koşuyoruz. Yasin bana bir save atman lazım. Ben bir dışarı çıkayım.
Sen atma.
Ha, aç sen torunu. Değdi bana.
Bana değdi. Despa'ya değmedi bak.
Despo içindeydi değil mi? Değmedi.
Aynen. Yanımdaydı adam, değmedi.
Tamam. Ben sana açıyorum. Koş Ahmet. Açtım.
Değmedi.
Ahmet içinde olmasına rağmen şartlaşma çarı değmiyor Torment. Şimdi sen aç kankam bize.
Topluyuz.
Değdi bana.
Bak bana değmedi.
Bu sefer Warrior'a değmedi. Bize değdi.
Ben dışındaydım, gene de değdi bana.
Bana değmedi.
Bu sefer değdi.
Değdi mi?
Hadi.
Tamam. At Ahmet. Bu sefer Donatello'ya değmedi.
Donatello'ya değmedi.
Açtım. Değdi mi Ahmet?
Değmedi.
Ahmet'e değmedi tekrar şartlaşmada. Koşuyorum. Bir tık dışarıda koşacağım şimdi. At kankam. Bana da değmedi.
Bana değmedi.
İçinde olmamıza rağmen değmedi.
İçinde olmasına rağmen değmedi bana da.
Yani bu video şunu kanıtlıyor arkadaşlar. Torment bazen, hatta bazen değil, genel olarak adamlar ne kadar ortada olursa olsun 8'e 8 hiçbir zaman biz partilerin üstüne vurdururken açtığımızı sansak da aslında açılmıyor. Sadece hepimiz durduğumuzda
Peki burası buglu olabilir mi?
sanmıyorum. Bir hepimizi toplu atar mısın?
Diğer
Bir durun arkadaşlar. Durarak atın bir. Şimdi at kankam, duruyoruz.
Torment dururken hepimize değiyor.
Sadece dururken bütün partiye değiyor. Bunu biz az önceki videolarda da denedik. Sadece durduğumuz anda Torment. Şu an dışında koşarken hiçbir şekilde Torment neredeyse 8'e 8, hatta neredeyse de hiçbir şekilde olmuyor diyebiliriz. Ahmet, bir tane de atar mısın? Şunun kanıtı olması için. Evet, gördüğünüz gibi dördümüz de içinde olmasına rağmen 4 kişilik partide sadece 2 kişiye değdi Torment.
Bak bana değmedi.
Vallahi.
Alanda deniyoruz şu anda. Koşun abi, açtım toru.
Değdi.
Bana değmedi.
Warrior'a değmedi. Başka?
Bana geldi.
Asas'a değdi.
Değdi.
Ahmet'e değdi. Şartel'e. Despa. Despa'ya değmiş.
Bana değmedi.
Tamam, 5 4 kişide 1.
Karte sen şimdi at. Bana değmedi.
Bana değmedi.
Bana da değmedi. Ortasında olmasına ama tam ortadayım.
Bana geldi.
Gene ikimize değmedi. İkisine değdi. Ben açıyorum ortaya. Açtım.
At. Bana değdi şimdi.
Warrior'a değdi.
Değmedi.
Değdi.
Şartel Haşmet'e değmedi.
Herkese değmiyor abi.
Despa'ya değdi.
Bana kür almanız lazım.
Despa'ya her şey değiyor ya. <laughs> Bana değdi bu sefer.
Bana kür almanız lazım.
Abi sana kür atamayız burada. Yasin sana geldim. Yasin'e gelmiş. Açıyorum.
O zaman siz kendi aranızda deneyin.
Açtım.
Değmedi yine.
Şartel'e değmedi.
Uf, tam ortasındaydım gelmedi ha.
Donatello'ya gelmedi. Despa. Despa'ya hepsi değiyor bu arada. <laughs>
O belki SV yok ya onda.
Bende de yok.
Bizde SV var. SC basmış şu an.
Bende yok. Bende yok. Bana değdi.
Bana da değdi.
Değmedi yine. Allah Allah.
Şartel'e değmedi. Yasin.
Bak ben bu sefer hatta çarım durdu durmuş da sen attığında gene de değmedi.
Gene de değmedi.
Abi bu
Ahmet duruyoruz bir. Durduğumuzda da bana at. Tamam, hepimiz duruyoruz şu anda. Bana değdi. Yasin.
Vespa ha, bana değmedi.
Sana değmedi mi?
Durarken.
Değmedi.
Tamam, demek ki Torment'te bir bug var.
Durarken değmedi.
Bunun çözülmesi lazım.
Var o zaman. Var.
Şimdi bir daha at.
Açtım.
Değmedi.
Tam orta bak tam şuraya geldi değmedi.
İkinize de değmedi mi? Şartel Haşmet'le Donatello'ya değmedi. Evet, videoda da gördüğünüz üzere Tormentler bazen değiyor bazen değmiyor. Özellikle şunu biz fark ettik. Genel olarak duran karakterlerde veyahut da SV'si olmayan karakterlerde değme olasılığı daha fazlayken SV'si olan veyahut da life olan karakterlerde değme olasılığı daha da düşük. Biz böyle analiz ettik. Bununla beraber birkaç PK movie izledik. PK movie'lerde mesela 8'e 8 atılan bir PK movie'de bir Torment'in 6 kişiye değdiğini, 2 kişi içinde olmasına rağmen değmediğini, bazen 7 kişiye değip 1 kişiye değmediğini, bu sayı yer yer artabiliyor, yer yer azalabiliyor. Lakin bu video Torment skill'in bug'lu olduğunu ve gerçekten düzeltilmesi gerektiğinin bir kanıtıdır diye düşünüyorum ve yetkililer bununla alakalı bir iyileştirme, bir çalışma başlatacaktır. Bunu umut ediyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için.